Evet, benim en çok merak ettiğim tabii ki Peugeot beş bin sekiz. Benim sahip olduğum araç çünkü. Bunun yeni kasası nasıl gelecek? Yani üç bin sekizi tanıttılar ama beş bin sekizde herhangi bir böyle doğru düzgün bir gösterim yapılmadı. Bakalım neler olacak. Bunda dizel paket var. Yani dizel, e, versiyonlar var biliyorsunuz, Allure ve G T. Allure paket iki milyon yüz seksen dokuz bin beş yüz T L, G T bir beş yine Blue H D olan iki milyon dört yüz otuz altı bin lirayı görmüş. Yani ben bu aracın en çok iki milyon üç yüz kırk bin lira liste fiyatlarını hatırlıyorum. Bu da uçmuş maalesef. Şimdi yeni versiyon tabii geliyor. beş bin sekiz şöyle göstereyim. G T bir iki hibrit. Bu da yüz otuz altı beygir. İşte altı ileri E D C S yeni bir şanzımanla geliyor bu. Aslında kullanılan bir şanzıman ama bu, e, Peugeot beş bin sekiz, üç bin sekizlerde bu çok kullanılmıyordu. Hibrit araçları şu an bunu uyguluyor Peugeot. O da elli bin lira daha pahalı. E, normal dizel versiyonunun G T paketine göre. iki milyon dört yüz seksen altı bin T L olarak geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu beş bin sekiz hibrit olan bu arada, e, bu da G T paketi, yani bu da dolu. Kimileriniz belki tercih eder. Çünkü yani bu aracın, e, bu şekilde isteyenler olabilir. Şimdi şöyle yapacağım. Bir de opsiyonlarına bakacağım hemen kısaca. Yani opsiyonlar da az buz değil yine. Yine özel metalik boyalar dokuz bin lira. Sedefli metalik boya on yedi bin lira. Bunlar aynı zaten. Kablosuz şarj ve iki U S B demiş. Bunlar, e, beş bin lira eklendiği zaman. İşte Advanced Grip Control yedi bin altı yüz yirmi yedi lira bu araçta. Keşke eklense ama ben hiçbir beş bin sekizde Advanced Grip Control'ü eklediklerini görmedim. Zaten çip krizi sebebiyle birçok özellik eksik geldi. Bunları hiç yapmadılar. İşte Black Pack tamam, bu normal. yirmi bin üç yüz otuz sekiz lira olmuş bu da. Night Vision çok nadir beş bin sekizde gördüğüm var. kırk dokuz bin lira. Nappa deri döşeme ve Latiwood ahşap kaplamalar burada seksen iki bin lira olmuş. Çünkü burada, e, aracın boyutu uzadığı için, yani daha uzun bir araç, büyük ihtimal ondan, yani üç bin sekizde yetmiş beş bin liraydı. Burada seksen iki bin lira, yedi bin lira daha fiyat artmış gözüküyor. Yani opsiyonlar da bu şekilde arkadaşlar. Umarım yani güzel bir araca sahip olursunuz artık. Bir de yani şu yüzde seksen Ö T V ile anahtar teslim fiyatlarını gördüğüm zaman moralim bozuluyor. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.